Bozkır'da bir başına, diğerlerinden uzakta duran kurt. Yalnız, huzursuz, evcilleşemez. Bize uygun tek isim. Çünkü bir görevimiz var Kaya. Ne pahasına olursa olsun. Türk'ü korumak.
Dağda bayırda şehirde ölüm dibimizde, gök elimiz ve bilenmiş dişlerimizle. Gel muhterem gel, son kalan kale benim. Sen fethetmeyi dene, sana kefen biçeceğim. Dağda bayırda şehirde ölüm dibimizde, gök elimiz ve bilenmiş dişlerimizle. Gel muhterem gel, son kalan kale benim. Sen fethetmeyi dene, ben kanını içeceğim. Ben her sabah ölürken ölümde ne? Baydenk'te uyanan iki yüz milyon el ele. Damarlarımdan akan kan fedadır o millete. Uyan börü, kırk yılın kumpası üstümüzde. Türk milleti tek efendim, gör ve duy bu ceddi. Onlar anlamazlar hoca efendinin köpekleri. Hazır sergilenmeye Hümeyni gibi sanki. Yaşam için bir nefes ve onur şeref gerekli. Kana karışmış ihanetler, içten kahpelikler. Muhteremi yalamaktan nasırlaşmış diller. Kanser gibi sızdılar, yeter bozuldu sinirler. iki bin iki yüz seneyi heba etmenin peşindeler. Fırtınadan önce gençlik hazır, yok sabır. Görev reddedilmez elbet, şerefsizler avlanır. Duymadın mı? Bu çınar budansa da hep kalır. Yeniçeri değil sipahi kahraman hatırlanır. Dağda bayırda şehirde ölüm dibimizde, gök elimiz ve bilenmiş dişlerimizle. Gel muhterem gel, son kalan kale benim. Sen fethetmeyi dene, sana kefen biçeceğim. Dağda bayırda şehirde ölüm dibimizde, gök elimiz ve bilenmiş dişlerimizle. Gel muhterem gel, son kalan kale benim. Sen fethetmeyi dene, ben kanını içeceğim.
Ferman padişahınmış. Tarih bizimdir, çağlar bizimdir. Vatan atamızın izidir. Onlar da sızıntılar, Aköz nazda enginar, resim gibi dansöz, kalemli yalancılar. Kemal Paşa rahat uyu, hepsi dibe kazar kuyu. Zıkkım olsun vatan suyu, hürriyettir benim huyum. Dünde neysem bugün oyum, onların gözünde oyum. Uyanın lan bu bir oyun, kaç paraydı senin soyun. Görev reddedilmez, vatan terk edilmez. Uğruğun cellatları, bizde börü bitmez. Kansızların celladıyım, beni iyi tanı bayım. Rehin almam akar kanın, intikam var hazırlanın. Gençlik hazır sabırsız, Varankaya Barbaros. Altay'dan güneş açtı, Anadolu'mda var lodos. Bir ölür bin diriliriz, unutulduk sanma. Malazgirt Varna, Çanakkale yallah.
Dağda bayırda şehirde ölüm dibimizde, gök elimiz ve bilenmiş dişlerimizle. Gel muhterem gel, son kalan kale benim. Sen fethetmeyi dene, sana kefen biçeceğim. Dağda bayırda şehirde ölüm dibimizde, gök elimiz ve bilenmiş dişlerimizle. Gel muhterem gel, son kalan kale benim. Sen fethetmeyi dene, ben kanını içeceğim.
Dikkat et, kahraman da hain de çoktur. Dört kollu cebi olmayan kefeni doldur. Karnı aç ama milletimin gözü toktur. Bizimle yurda yan bakanın işi yoktur.
Börü sürüden uzak, gökte dağda şehirde. Bu şafak asla sönmez, korkma evlat gerilme. Gözü kara kalbi vatan eğil sancak elimde. Cehennemin dibi bile layık değil sizlere. Hepsi bizim bordo bere, çevik özel harekat. Fethi Sekin, Ömer Halis, hain ele bir tokat. Kana kan uyumalan her sokakta tatbikat. Asena Kemal, Behçet Turan hepsi psikopat.
Börü.
Yağmur gibi yağan Mete Kan.
Börü.
Kara Fatma Nene Hatun Nezihat.
Börü.
Dört tarafı çiçek açan bu vatan.
Börü.
Yaşa Mustafa Kemal Paşam.
Dağda bayırda şehirde ölüm dibimizde. Gök elimiz ve bilenmiş dişlerimizle. Gel muhterem gel, son kalan kale benim. Sen fethetmeyi dene, sana kefen biçeceğim. Dağda bayırda şehirde ölüm dibimizde. Gök elimiz ve bilenmiş dişlerimizle. Gel muhterem gel, son kalan kale benim. Sen fethetmeyi dene, ben kanını içeceğim.